Ama tabii ellerinde silahlar var, medya var, televizyonlar var. İstedikleri gibi kamerayı çeviriyorlar, eviriyorlar, deviriyorlar, çeviriyorlar, kuruyorlar, yıkıyorlar, istedikleri gibi insanlarımızla oynuyorlar. İnsanlarımızı propaganda bombardımanına tutuyorlar. İnsanları reklam bombardımanına tutuyorlar. İslam'ın bir vahşet olduğunu, İslam'ın bir terör olduğunu yaymaya çalışıyorlar. Aşırı dinci diyorlar, kökten dinci, daldan dinci, aşırı dinci. İftira ediyorlar. Aşırı din olamaz. Dinde hiçbir Müslüman aşırı gidemez. Bizim dinimizin kaynağı, kitabı hangisidir siz söyleyin. Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Hiçbir Müslüman yeryüzünde şu Kur'an'a bir kelime ilave edebilir mi edemez mi? Peki daha nasıl aşırı dincilik oluyor? Neyi aşırmışız? Aşırmak demek ilave etmek demektir. İlave. Bir bardağın içine suyu koyun, su, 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 su koyun. Bardak dolduktan sonra suyu koymaya devam ederseniz su ne olur? Aşar, aşar. Aşırı. Bardak doldu, sonra aştı, sonra taştı. Biz Kur'an-ı Kerim'e ilave etmediğimize göre Kur'an'a kelime katamazsınız, kelime atamazsınız. İmanın şartı altıdır, yedi yapamazsın, sekiz yapamazsın. İslam'ın şartı beştir, altı yedi diyemezsin. Namazın farzı on ikidir, on beş diyemezsin. Peki daha nasıl aşırı dinci oluyor? Bu aşırılık nereden geliyor? İslam'a iftira. Hiçbir Müslüman Kur'an'ı aşamaz. Hiçbir tarikat şeyhi, hiçbir tarikat şeyhi, derviş, sofu, mürit Hazreti Muhammed'i aşamaz, aşamaz. Aşırılık olamaz. Daha aşırı dinci ne oluyor? Bu kelimeyi hangi şerefsiz çıkarttı? Bu kelimeyi hangi şerefsiz çıkarttı? Aşırı dinci ne demek? Yok İslam'da, yok Kur'an'da, yok sünnette, yok sahabede. İlave edemezsiniz, aşıramazsınız, hududu geçemezsiniz. Zam yapamazsınız, üstüne bir şey koyamazsınız. Beş vakit namazı altıya çıkaramazsınız. Otuz günlük orucu kırk beş yapamazsınız. Aşırı dinci tabiri İslam'a tecavüzdür, Müslümana tecavüzdür, Müslümana hakarettir. Bir Müslüman dinini, dinini aşırsa, Kur'an'ı aşırsa, İslam'ı aşırsa dininden çıkmış olur. Dinini, dinini bir Müslüman aşamaz. Dinin koyduğu hükümleri aşamaz. İslam'ın koyduğu sınırları Müslüman geçemez. Daha nasıl aşırı dinci oluyor? Bu kelimeyi İsrailoğulları uydurdu. Bu kelimeyi şerefsiz Yahudiler uydurdu. Bu kelimeyi İsrailoğulları uydurdu.